Yağmurlu bir günde altın renkli bir şemsiye şehrin hareketliliği arasında kaybolmuş ve sürekli rüzgar tarafından bir yandan diğer yana savrulmuş. Ta ki rüzgar onu güzel ve yeşil bir parka götürene dek. Parkta insanlar gidip geliyorlarmış ve çocuklar oyun oynuyormuş. Altın renkli şemsiye parktaki insanlar ve hayvanlarla arkadaş olmaya çalışıyormuş. Parktaki korkmuş küçük bir kediye yardım ederek ona yalnız olmadığını hatırlatmış. Kış mevsiminde kar yağdığında çocukların başının üzerine giderek onların ıslanmamasını sağlarmış. Sonbahar mevsiminde parktaki insanlara rüzgar ve yaprakların onları rahatsız etmemesi için yardım edermiş. İlkbahar mevsiminde serçelerin başının üzerine giderek onların ıslanmamasını sağlarmış. Yağmurun ardından karıncalara suyu geçip evlerine ulaşmalarında yardım edermiş. Tüm yıl boyunca park bankının yanında oturur ve yardıma ihtiyacı olan herkesle birlikte olurmuş. Bir süre sonra altın renkli şemsiye birçok arkadaş edinmiş. Artık yalnız değilmiş. Çünkü herkesle iyi arkadaş olmuş.